Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ekonomik kriz olursa, ki hali hazırda zaten bir ekonomik krizin içerisindeyiz bugünlerde. Ama daha da şiddetlisi olursa, biraz daha azalırsa, çok daha şiddetlisi olursa vesaire, bugün biraz bunlardan bahsedeceğiz. Tarihteki krizlerden biraz bahsediyor olacağım. Çok fazla detaya girmemek şartıyla biraz sadece tarihlerini vereceğiz. Ne olduklarından bahsedeceğiz ve bunlar için ne gibi önlemler almalıyız? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Dediğim gibi çok fazla detaya girmek istemiyorum. 1929'da Büyük Buhran, birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Amerika'da başladı ve sonra tüm dünyaya yayıldı arkadaşlar ve daha sonrasında da İkinci Dünya Savaşı başladı 1945'te. Bu da yine bir önceki kriz gibi sadece İkinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler değil, bütün dünya ülkeleri, bütün herkes bu krizden de 1929'daki kriz gibi etkilendi ve etkileniyor arkadaşlar. Evet. Daha sonra 1987'de Kara Pazartesi oldu. Bu da Hong Kong'da başladı ve tüm dünyaya yayıldı arkadaşlar. 2021'de hatırlayacağımız gibi Türkiye'de de oldu. Şu şekilde söylemek istiyorum. Ekonomik kriz her ama her ülkeyi etkiler. Kimi ülkeler daha az etkilenir, kimi ülkeler biraz daha fazla etkilenir ancak etkilenmeyen olmaz arkadaşlar. Nedenini biraz açalım. Zincirleme olarak her ülke aslında birbirine bağlı. Her ülke her ülkeden, diğer ülkelerden bir şeyler ithal ediyor, bir şeyler ihraç ediyor. Bunları isimlendirmek gerekirse hani en bilinenler işte petrol, ihracatı veya ithalatı, işte buğday gibi birçok şey sıralayabiliriz. İşte elektrikli araçlar şu anda üretilmeye başlandı. Bunların ihracatı, ithalatı olabilir. Ve birçok, yani yiyecekten, ilaçtan, tekstilden, Yani sayamayacağımız bir sürü ihraç ürünü ve ithal ürünü olduğu için herhangi bir kriz döneminde mutlaka sadece birkaç ülke etkilenmiyor. Birçok ülke zincirleme olarak bundan etkileniyor arkadaşlar. Evet, ciddi bir ekonomik krizde bankalar, borsalar etkileniyor. Hatta kapanabiliyor ve bu ansızın olabiliyor arkadaşlar. Bu ansızın olabilir. Birçok örneği var. İşte bunlardan korunmak için mutlaka el altında bir miktar nakit bulundurmamız çok önem arz ediyor arkadaşlar. Acaba bunlar olabilir mi? Acaba işte bizim ülkemizi ya da herhangi bir ülkeyi bunlar vurur mu? Böyle bir şey olur mu? Oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi tarihleri de belirttim. Çok detaylarına girmedim ama bunlar çok ciddi boyutta krizlerdi. Şu anda da mevcut durumda bir kriz aşaması yaşıyoruz. Ama bunun daha fazla artması veya azalması olası durumlardan biri arkadaşlar, olabilecek durumlardan biri. Evet, bu şekilde ansızın bir ekonomik kriz, ciddi bir ekonomik kriz geldiği durumlarda marketlerde ürünler hızla tükenebiliyor. Amerika'da çeşitli afetler yaşanıyor mesela, bunları biliyoruz. Yani her yıl hemen hemen birkaç afet ya da en az bir afet orada yaşanıyor. Hemen marketlerde ürünler hızla tükeniyor. Hatta gasplar oluyor vesaire. Durumlar biraz daha ciddi bir hal alıyor. Bu şekilde yani işte tam da bu zamanlarda bu ürünler hızla tükeniyor. Kalanlar ise çok yüksek meblağlarla satılıyor. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olur diye söylemiyorum ama olma ihtimali daha önceki tecrübelerimizden öğrendiğimiz mutlaka olma ihtimalleri her zaman var arkadaşlar. Sağlıkla ilgili yani ilaçlar, günlük kullanmakta olduğumuz veya gözlük çok basit gelebilir ama gözlük kullanan biri varsa yedek bir gözlük vesaire, bunları da stoklamak kriz dönemlerinde önemli bir hale geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir miktar nakitte her zaman bulunmamız gerekiyor. Bunlar çok uzak gelebilir. Ancak aklımızın bir köşesinde kalmasının çok önemi var arkadaşlar. Bu videoyu onun için çekiyorum.
Ekonomik kriz zamanlarında yani ekonomi kötüye gideceği için siz bankaya vesaire borçlarınız varsa bunlar askıya alınmıyor arkadaşlar. İşsiz de kalsanız ne olursa olsun bunları ödemek zorundasınızdır. Belki birkaç ay erteleme olabilir ama kriz öyle birkaç ay sürmüyor arkadaşlar. Bazen yıllar alıyor. O yüzden bunlarla ilgili de hazırlıklı olmamız gerekir ki böyle zamanlarda bankalar hatta bir iki tık daha agresif olabiliyorlar arkadaşlar. Evet, yatırım araçlarından biri olan altın bu gibi krizlerde size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Yani bir miktar nakit, işte bir de eğer fiziki olandan bahsediyorum. Altın bir yerde tutarsanız bu tip krizlerde bize yardımcı olabiliyor arkadaşlar. Evet, bu arada altını çiziyorum. Fiziki olarak elde tutmak önemli. Niye çektim bu videoyu? Yani amacım her zaman olduğu gibi sizleri bazı şeyler, yani durumlar için uyarmak ve aklınızın bir köşesinde bulundurmak. Şu an için bir global kriz var zaten, ancak bu geçici olacaktır. Mutlaka bir sonu olacaktır ama bu demek değildir ki başka bir kriz ortamı oluşmasın. Sadece bunları aklımızın bir köşesinde tutalım arkadaşlar. Hep olacaktır, hep bitecektir, azalacaktır ve tekrar olacaktır ve bunların zamanlarını hiç kimse, hiçbirimiz bilemiyoruz arkadaşlar. Onun için bu videoyu çekmek istedim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanala destek olmak için beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Konuyla ilgili yorumlarınız da varsa mutlaka yorumlara ekleyin, yazın ki birlikte biraz bilgi alışverişimiz olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.